Depremler devam ediyor, artçıları devam ediyor. Dükkanda kiracı olanlar, evde kiracı olanlara AFAD'a gittiğinde konteyner verilmiyor. Bu da Sındırgı'da bir göçün sebebi olma ihtimali çok yüksek. Ondan dolayı bütün yetkililere buradan sesleniyorum. Kiracılara, dükkan kiracısı da olsa, ev kiracısı olsa konteyner verilip Sındırgımızda barınmaları sağlanması gerekiyor. Bütün ilçemizin yöneticileri hep birlikte ilçemizdeki göçü bir şekilde engellemek için konteyner kentin daha fazla olması ve kiracıların, dükkan kiracıların mağdur olmaması için hep birlikte çalışmamız gerekiyor.
Görüntülerden de anlaşılacağı gibi Sındırgı bitap durumda. Sındırgı insanı önce barınma, sonra ekonomik anlamda bitmiş durumda. Esnafımız ve diğer vatandaşlarımız desteğe muhtaçlar. Tüm yetkili kurumlara, makamlara ve milletimize çağrımızdır. Sındırgı'nın sesi olun. Sesimizi duyurmaya yardımcı olun. El verin, bu güzel ilçemizin yeniden güçlü yarınlara yürümesine destek olun.